Bir tohum embriyosunun uygun koşullarda yeni bir bitki oluşturmak üzere tohum kabuğunu çatlatarak dışarı çıkması ve büyümesine çimlenme denir. Bir tohumun çimlenmesi için ortamda su, oksijen ve uygun sıcaklık olması gerekir. Ancak en önemli faktör tohumun olgunlaşmış olmasıdır. Olgunlaşmayan tohumlarda çimlenme görülmez. Çimlenme mekanizması yönüyle bitki tohumları iki grupta toplanabilir. Birinci grup çenekleri topraktan dışarı çıkanlar, ikinci grup ise çenekleri toprak içinde kalanlardır. Fasulye gibi birinci grupta yer alan bitkilerde tohum içinde kalan embriyonik gövde kıvrılarak yer çekiminin aksi yönünde büyür ve çenekleri toprak üstüne iter. Gövde ve yapraklar toprak üstünde gelişir. Mısır gibi ikinci grupta yer alan bitkilerde embriyonik gövde doğrudan toprak üstüne çıkarak gelişir. Bu bitkilerde çenek toprak altında kalır. Şimdi de fasulye bitkisinde çimlenmenin nasıl gerçekleştiğine bakalım. İlk tohum, tohum kabuğundan yani testadan su çekmesiyle çimlenmeye başlar ve çimlenmede tohumun dormansi durumu yani uyku durumu ortadan kalkacak. Bunu sağlayan absisik asit etkinliğini ilk su alınmasıyla yitirirken giberelin hormonu çimlenmeyi tetikler. İlk çimlenme esnasında başlangıçta ortamda olması gereken uygun sıcaklık ve oksijen varlığını unutmamak gerek. Primer kökten çıkan ilk kökler ve diğer kökler topraktan su ve mineralleri alırken oksijenle beraber de tohumda depo edilmiş, endospermde de depo edilmiş besini oksijenli solunumla yıkacak ve bu şekilde kendisine enerji elde etmiş olacak. Özellikle embriyonun mitotik bölünmeleri hızla devam edecek, görselde de görüldüğü gibi hızlandırılmış çok farklı yapılar birdenbire oluşmaya başlayacak. Hipokotilin uzamasıyla çenekler yukarıya çıkar. Çeneklerdeki besin bittikten sonra da ilk yaprağın ortaya çıkmasıyla beraber çenekler dökülecek ve atılacak. Fasulye bitkisinde de görselde gördüğümüz gibi tüm bitkilerde de ilk yaprak ortaya çıktıktan sonra fotosentez yapar ve bize fasulye vermeye başlar.